Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bebek aldık. Tam benim boyumda sayılır. Benden birazcık küçük.
Asel aynı kardeşin gibi değil mi?
<laughs>
Asel böyle saçlarını ördü arkadaşlar.
Böyle.
Yarın açıp kıvırcık olacakmış.
<laughs>
Şimdi kutu kutu pense oynuyorlar. <laughs> Bebeğin adını ne koydun Asel?
Gamze teyzemin adı. Yıkayayım. Önüne dönse diyecek. Neyse ben önüne döndüreyim.
Onlar kalabalık ya ondan.
Ben önüne döndüreyim. <laughs> Elim buldum. Düzgün tutayım bilmiyorum. <laughs>
Like atmayı.
Abone olmayı, bildirimleri tıklamayı unutmayın. Din don.